Ne yaptık oğlum biz bugün?
Merhaba. Merhaba.
Cihangir ne yaptık?
Biber topladık.
Biber topladık, biberleri temizledik. Pul biber yapacağız değil mi?
Hı.
Mehmet kaldıramıyor musun ya? Çok mu ağır bu kadar?
Bunları da yiyeceğiz.
Evet.
Hadi Mehmet, az kaldı. Biz bunları kurutup çekeceğiz şimdi.
Nerede? Nereye?
Cihangir.
Hı.
Sen pul biber seviyor musun? Biber seviyor musun?
Evet.
Ben sevmiyorum.
Seviyorum. Niçin sevmiyorsun Mehmet?
Ne bileyim acı acısız olsa da sevmiyorum.
E, tatlı biber. Biz bundan güzel bir pul biber yapacağız.
Benim de hoşuma gitmiyor.
Az kaldı. Mehmet bunun karşılığında para alıyor değil mi?
Nasıl?
Kaç lira para alacaksın?
Burası.
İşte burası. Şuraya koyuyoruz. İyice. Tamam. Bunu açalım. Burayı açalım. Tamam. Tamam.
Bunu ne baba?
Hadi gel Mehmet.
Ayakkabınızla basmayın.
Ayakkabımıza basmıyoruz zaten.
Terlikle basayım.
Evet ayaklarımızla basıyoruz. Ayakkabımızla değil. Hadi Cihan yardım eder misin bana?
Hı hı.
Hadi burası
Terliklerini indirir misin Cihangir?
Hayır elim kirlenir.
Elin kirlenir.
Hı hı.
Hadi gel ama ya.
E baba bunun ne oluyor öyle?
Hayır baba elim kirlenir.
Ama bunları bu şekilde kurutmamız lazım. Yoksa pul biber olmaz ki.
Aha yüzde yüz ben bunu kesin. Nasıl yapsın ya?
Hadi, hadi Mehmet. Hadi babacığım lütfen hadi.
Tamam. Hadi.
Bir an önce bitirmemiz lazım.
Canım.
Daha domatesler var.
Domates.
Domates, domatesler şey götüreceğiz, dama koyacağız. Damda kurusun. Domates kurutmalar çok iyi olur. Kışa hazırlık yapıyoruz biz değil mi?
Böyle. Kış oldu oldu.
Evet. Gaziantep'te kış önemli.
Ne?
Kış hazırlıkları.
Ama biz Gaziantep'te yaşıyoruz.
Ne baba?
Baba kışın günü ne yiyeceğiz biz?
Ne? Kuşu mu?
Biber.
Kuşu mu?
Domates. Evet domates yiyecek miyiz? Bir patlıcan.
Kuşu mu?
Evet kışın.
Arkadaşlar bu arada bu şeyi ben dizdim. Kestim bir kovayı.
Evet aferin oğluma.
Bunun yarısını da ben koydum.
Mehmet sen o şeyi getir.
Efendim?
Neyi?
Çekirdeği getir tepsiyi.
Tamam onu da getiriyor.
Hadi getirin.
Küçük olan.
He böyle çekirdeği var ya içinde. Onu al getir oğlum. Onu da şuraya serek.
Benim devirdim.
Yok yok orada hemen.
Hadi görüşürüz.
Şurada gir işte.